Bikem Hanım, benimle buluşmaya geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Meraktan öldüm. Ece nasıl, iyi mi?
Şimdilik durumu iyi, yani fiziksel bir sorunu, bir sıkıntısı yok.
En son doğum günü partisinden apar topar çıkıp gitti. Bir şey de demedi. Sonra bir süre benimle hiç konuşmadı. Sonra da birden ortadan kayboldu. Ben de arayıp ulaşamayınca merak ettim.
Bikem Hanım, Ece'nin ailesiyle durumu nasıldır acaba?
Sevgi teyze, Ece'nin annesi benim teyzem. Kadıncağız öldü meraktan. Nerede, niye telefonunu açmıyor diye. Ya ben de merak etmesin diye telefonunu kaybetti tuvalette. Uydurmadığım şey kalmadı.
Peki Ece Hanım ailesiyle yakın mıdır?
Teyzemler biraz uzakta oturuyor. Babası vefat etti Ece'nin. Bir de abisi var o kadar. Ama Allah'tan Sevgi teyze gidip Rıfat abiye bir şeyler anlatmamış.
Bu Rıfat nasıl biri?
Şovenin teki. Akraba olması yüzüne bile bakmama pisliğin. Yıllarca kan kusturdu Ece'ye. Şimdi üniversiteye girdi de biraz nefes aldı kız. Ama hala giydiklerine, yaptıklarına karışmadan edemiyor.
Peki annesiyle özel şeyler paylaşır mı Ece?
Teyzemler başka bir jenerasyondan. Ece sadece özel hayatını benimle paylaşır. Ya Allah aşkına Ece'ye bir şey mi oldu?
Sıcak hava mı, soğuk hava mı?
Sıcak.
Kar mı, yağmur mu?
Yağmur.
Hangi üniversitede okudun?
İstanbul. Sen?
Hacettepe.
Ankara.
Hangi bölüm?
Edebiyat.
Edebiyat. Neden bana güveniyorsun?
Bilmiyorum. Sadece konuşsak.
Hayır. Olmaz. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Rasyonel değil. Madem edebiyat okudun.
Hiçbir şey rasyonel değil bu hayatta.
Hayır. Bu hayatta her şeyin mantıklı bir sebebi olmalı. Söyle bakalım şimdi.
Hayır, her şeyin mantıklı bir sebebi olması gerekmiyor.
Hayır efendim, gerekiyor. Her şey bir şekilde akla uygun olmalı.
Hayır, her şey akla uygun olmak zorunda değil.
Evet, zorunda.
Değil.
Zorunda.
Bak, ben tecavüze uğradım. Bunun neresi mantıklı? Akla yatkın geliyor mu? Ha? Söyle.
Geliyor. Niye biliyor musun? Çünkü bu dünyadaki en bencil, en vahşi hayvan biziz. İnsanlar da o yüzden. Öyle bakma beynimiz var diye azıcık bazen kötülükten hallice şeyler yapabiliyoruz. Aldatmasın seni.
Peki sen? Senin başına hiç kötü bir şey gelmedi mi? Ha? Hiç mi yaralamadılar seni? Derin mevzulardan bahsetmek isteyen sendin. Anlat o zaman. Anlat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.